Evet, günün ikinci oturumunda Cenk Koçdor'u ağırlayacağız. Cenk Koçdor, Brisa Satış Genel Müdür Yardımcısı. Aynı zamanda Yetenek ve Beceri Yönetimi takım sponsoru. Kendisiyle Yetenek ve Beceri Yönetimi Senin İçin takımının faaliyetlerinden konuşacağız ve kendisi de geldi. Hoş geldin Cenk.
Merhabalar, merhabalar. Ben de girebildim.
<laughs> Nasılsın?
Merhabalar, iyiyim sağ olun Öğren. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Seninle yetenek ve beceri tarafında işin geleceğinden sohbet edeceğiz.
Evet,
Öncesinde senin anlatacağın konuyla alakalı da bir anketimiz var. Onu da açalım. Bakalım etkinliğin sonucu tekrar.
merak ettim ben de.
Aşağıdaki projelerden hangisi yetenek ve beceri yönetimi takımının konularından biri değildir? 30'un üzerinde çevik çalışma takımları, yeni biri dijital oryantasyon programı, benden bize yetenek gelişimi programı. Böyle güzel dolu dolu bir soru. Bakalım doğru tahminler gelecek mi? Buna oturumumuzun sonunda tekrar bakarız deyip ben ilk sorumla başlamak istiyorum.
Lütfen.
Yetenek bugün iş dünyasında altın değerinde, yani yetenek savaşları var diyebiliriz. Doğru yeteneği bulmak, doğru pozisyon için doğru yetkinlikleri kurum kültürüyle kaynaştırmak. Ama bunun dışında içerideki mevcut yeteneğin de yetkinliklerini geliştirmek, onu korumak çok kıymetli. Yani yetenek yönetimi gerçekten başlı başına ciddi bir alan ve siz de her Brisa çalışanı yetenektir diyorsunuz. Brisa'daki yaklaşımınız bu şekilde. Future of Work çatısında siz bu yeteneği ve beceri yönetimini nasıl ele alıyorsunuz? Böyle ana hatlarıyla bahsedebilir misin?
Tabii ki. Şimdi öncelikle isterseniz şeyi anlatayım. Yani bu Brisa'da yetenek ne demek? Aslında Brisa'nın DNA'sında sürekli bir geliştirme, sürekli iyileştirme yaklaşımı var. Şimdi bu sürekli iyileştirme, yani hem süreçleri hem ürünleri, tüm çalışma şeklini iyileştirebilmek için de yani bireyin sürekli geliştirmesi var. Dolayısıyla biz aslında sürekli gelişimin merkezinde bireyin gelişiminden bahsediyoruz. Yani birey ve çalışan da gelişecek ki her şey gelişsin. Çünkü merkezde o var. Bu çok sevdiğim bir laf var bu efsane koç Jose Mourinho'nun, hani iyi futbol iyi futbolcularla oynanır der. Bu da onun gibi bir şey aslında. Yani sürekli geliştirmeniz lazım ekibinizi. Dolayısıyla Brisa yıllardır hani bu konuda çalışanlarına bilgi beceri düzeyini geliştirme anlamında çok ciddi yatırım yapıyor. İşte iş eğitimleri geliştirme, otonom verme, yetki verme, motivasyon, çapraz takımlar, cross-functional teams dediğimiz çapraz takımlar gibi aslında birçok yapıyla Bu gelişimi sağlıyor. İşte bu sebeple biz aslında her çalışanımıza bir yetenektir diyoruz. Şimdi bir taraftan da dünya çok ciddi bir değişim dönüşüm içerisinde. Yani şu yaptığımız toplantı bile bundan 2-3 sene önce yapamadığımız toplantılar.
Aynen.
Şimdi bir anda dünyamız bunlara döndü. Tabii bu Covid, özellikle pandemi çok ciddi hızlandırdı bu dönüşümü. Yani bu dijitalleşme artık bu yapay zekalar, nesnelerin interneti, yazılım teknolojilerinin gelişmesi artık çok daha hayatımıza dokunuyor. Şimdi böyle bir ortamda şimdi araştırmalar da gösteriyor ki artık işler değişiyor. Yani çok ciddi araştırma mesela mevcut işlerin %50'sinin içeriğinin yaklaşık 5 sene içerisinde değişeceğini söylüyor. %30'unun yok olacağını söylüyor.
Eskiden böyle haberler mesela 30 sene sonrası için filan da hani 30 sene sonra bu meslekler olmayacak, 50 sene sonra bunları konuşacağız.
%20,
Artık onların da zaman aralığı, yani 5 sene sonrayı konuşuyoruz. O kadar hızlı değişiyor ki 5 sene sonrası çok uzak.
evet, 5 sene. 5 sene inanılmaz kısa bir süre aslında yani insan hayatta. Dolayısıyla %20 de hiç olmayacak işler, yani şu anda bizim tanımımızda bile olmayan yeni işler gelecek diyor. Yani çok ciddi bir dönüşüm. Şimdi bizim yaptığımız çalışmalarda da birazdan bahsedeceğim. Son 3 sene içerisinde hem yurt içi hem yurt dışı birçok içi iş ilanını da analiz ettiğimizde inanılmaz bir yetkinlik beklenti setinin değiştiğini görüyoruz. Dolayısıyla bu dünyada biz de tüm şirketlerde olduğu gibi yeteneği elde tutma, mevcut kişilerin yeteneklerini bir üst seviyeye çıkarma, onlara yeni yetenek kazandırmayı birinci ajandamız olarak ekledik ve bu çerçevede tüm yetenek ve beceri gelişimini bu çerçevede ele alıyoruz Brisa'da.
Peki şöyle devam edeyim ilk soruma. Yetenek ve beceri yönetimini siz 4 farklı boyutta ele alıyorsunuz diye biliyorum. Çok kapsamlı olduğundan bahsettik.
Evet.
Bu boyutlar neler? Bu boyutların her birinde takımlar nasıl çalışıyor? Süreç nasıl işliyor? Biraz daha böyle derine inip Brisa'nın yaptığı projelerde özelleştirme yapmamız gerekirse nasıl işliyor süreç?
Tabii ki Merve, dediğin gibi istersen boyutlardan bahsedeyim. Biraz aslında böyle derin, derin boyutlar ve birbiriyle ilişkili boyutlar bunlar. Şimdi ilki bu stratejik iş gücü planlama dediğimiz boyut. Strategic Workforce Planning. Bu boyut diğer üç boyutu da besleyen, merkezde olan bir. Şimdi bu boyut nedir? Bu boyut şunu söylüyor. Şimdi biraz önce dedik işte yetkinlikler değişiyor, beklentiler değişiyor, değişen dünya dinamikleriyle. Bu değişen yetkinliklere göre mevcut iş ailelerinin, rollerin tekrar bir ele alınmasını, Bu rollerdeki beklentilen yetkinliklerin neler olduğunu, bunların seviyelerinin ne olduğunu önce bir çıkarmanız gerekiyor. Daha sonrasında bunu modellemeniz gerekiyor. Yani şirket stratejisine göre, biraz önce Neslihan Hanım da çok güzel bahsetti. Şirket stratejisine göre siz şirketi götürmek istediğiniz yere göre hangi yetkinliklerde, hangi iş aileleri ve rollerde neye ihtiyacınız olacak? Bunu modellemeniz lazım. Ve mevcut yetkinlik setinize göre, iş gücünüze göre mevcut durumunuzu da ortaya koyup aradaki gap'leri görebilmeniz lazım. Aslında bu tam anlamıyla bir matematiksel modelleme, Strategic Workforce Planning dediğimiz kısım bir matematiksel modelleme içeriyor. Biz bu konuda ne yaptık? Aslında çok yetkin bir ekibimiz var. Bu Neslihan'ın bahsettiği çevik takımlarda ciddi anlamda teknik kapasitesi çok yüksek olan bir ekibimiz bu konuda çalışıyor. Yaklaşık 1 milyonun üstündeki iş ilanını böyle bir yapay zeka tabanlı bir yazılımla taradık. Geçmişten, yani son 3-4 seneden bu yöne ne tarz yetkinlikler, aranılan yetkinliklerde değişim olmuş.
Ülke bazlı mı aradınız? Dünyada yoksa sektörel mi?
Dünyada var, ülkede var, yani sektörde de var. Tabii sektör tarafı da var.
Ciddi bir rakam. 1 milyon üstü.
Çok, dolayısıyla ciddi anlamda mesela oradaki resim size nereden nereye doğru evrildiğini gösteriyor. Dijitalleşmenin etkisini orada görebiliyorsunuz. Şimdi diğer taraftan yaklaşık 3000 tane tam zamanlı işi analiz ettik. Bunların içeride eskiden, yani bundan 5 sene önce beklenilen neydi? Şu anda beklenilen ne? Çünkü her zaman ek bir yetkinlik gerekiyor. Çünkü tool'lar değişiyor, araçlar değişiyor. Dolayısıyla bunlara bakarak bir 5 senelik bir model, bunları modelliyorsunuz ve simülasyon yapıyorsunuz. Bu simülasyona göre şirketin gitmek istediği yolu da modellemeniz lazım. Biz ne yaptık burada? Yaklaşık bu işte biraz önce Neslihan da bahsetti. 2030 stratejisine göre şirketin uçtan uca tüm hedeflerini ölçümleyebildiğimiz yaklaşık 45 tane parametreyi bu modelin içine kattık. Yani bu mesela örnek olarak söyleyeyim. Hangi ihracat pazarlarında büyümek istiyorsunuz? Bu modelin içinde var.
Hı hı.
Yeni ürün geliştirme sayınız bu modelin içinde var. Patent başvurusu yapacaksınız, bu modelin içinde var. Yeni girişim yapacaksanız bu modelin içinde var. Hangi kanallarda ne kadar büyüyeceksiniz, ne kadar bir üretim, ne kadar satış, bunların hepsi aslında işin içine giriyor. Ve böylelikle bir bu yeni iş aileleriyle beraber de şey çıkıyor. Bir talep çıkıyor. Biz bu iş ailelerinin tamamını tekrar dediğimiz gibi rolleri ele aldık. Yaklaşık 91 tane iş ailesi oluşturduk. Bundan 15 tanesi daha önce hiç olmayan, bizde tanımlı olmayan iş aileleri.
Yaklaşık %20'ye yakın. Yani gelecekte öngördüğümüz böyle işler olacak dediğimiz iş aileleri. Dolayısıyla bu strateji doğrultusunda buradaki talebi görebiliyoruz. Bir taraftan da arz tarafı var. Yani acaba mevcutta ben nasılım yetkinliklerim? Orada çok ciddi bir insan kaynaklarının veri tabanıyla modele embed ettiğimiz bir bilgi var. Yani mevcut iş gücü, birey birey yeteneklerimiz, oradaki gidişat, turnover ve özellikle emeklilikle beraber bu nasıl değişecek, bunu da modelleyebiliyorsunuz. Ve aradaki gapleri çok rahat görebiliyorsunuz. Şimdi biz bu Strategic Workforce Planning kapsamında bu aşamayı bitirdik. Ve aradaki gapleri çıkardık. Artık 5 senede bunu görselleştirebiliyorsunuz ve bu modeli böyle dinamik bir şekilde run edebiliyorsunuz. Dolayısıyla bundan sonra da bu değişen bu gaplerle beraber birazdan bahsedeceğim 3 boyut bu bilgiyi alarak inisiyatifler geliştiriyorlar. Ve özellikle insan kaynakları süreçlerinde rotasyonlar, işte outsourcingler, işe alım gibi birçok konuda birçok İK inisiyatifini de girdi olarak teşkil ediyor.
Hı hı.
Strategic Workforce Planning ayağı bu. Şimdi bu dediğim gibi bu çıktığı, buradan çıkan bilginin beslendiği birinci kısım Training and Development dediğimiz eğitim ve gelişim grubumuz. Burada birisi akademimizin
Yani ihtiyaçları belirleyip o ihtiyaca göre aslında yetkinlikleri nasıl geliştireceğiz? Bu etaba geçiyoruz şimdi. Belli ihtiyaçlarımız var hedefe doğru giderken.
Aynen.
Anladım, tamam.
Aynen. Şimdi bir eğitim ve gelişim bölümü. Burası Brisa Akademimizin liderliğindeki. Brisa Akademi'de yıllardır zaten bu gelişim konusunda çok ciddi, biraz önce dediğim sürekli iyileştirme bakış açısıyla yatırım yapıyoruz. Şimdi bu ekibin şöyle bir şeyi var. Bu ekip sadece bugün için değil, yarın için de gerekli olan buradaki çıktılarla fonksiyon fonksiyon, rol bazında bir eğitim setleri ve platformları oluşturuyor. Ve çok ciddi anlamda fonksiyonlarla beraber çalışıyor. Böyle bir yetkinlik geliyor, böyle bir mevcut yetkinliği daha üste taşımamız lazım. Upskill dediğimiz kısmı yapmamız lazım. Yeni bir yetkinlik kazanmamız lazım. Sizin fonksiyonunuzda nelere ihtiyacımız var? Bunlara ihtiyacımız var gibi. Gene Neslihan'ın bahsettiği gibi interaktif olarak Brisa çalışanlarıyla beraber bu eğitim setleri oluşturuluyor. Her bir fonksiyonda her bir rol için. Buradaki amaç şu aslında, bu eğitim setlerini bir bütünsel olarak gösterebilmek. Herkesin işte kendi hızında, kendi isteğinde bu eğitim setlerine kolayca ulaşabileceğini sağlamak. Bunun için de koçluk programları, işte peer-to-peer mentorluk programları da var. Bunlarla beraber bu gelişim yolculuğunu artık görselleştirmemiz var. Kritik bir nokta var burada, bu boyutta. Bu boyut bir İK işi değil sadece.
Kesinlikle.
Kesinlikle tüm yönetimin rol ve sorumluluğu olan bir iş. Biz bu boyutta bunu da işin içine katıyoruz. Yani her yönetici geleceğe hem kendini hem ekibini hazırlamak zorunda. Bu ekibin ana şeylerinden bir tanesi bu. Bu tabii bu eğitim tarafı. Gelişim tarafında ise tamamıyla aslında öğrenme kültürünü daha da etkin kılma, daha da derinleştirme çabamız var. Burada bu ekibimizin yaptığı güzel çalışmalar oluyor. Kurum içi seminerler düzenliyoruz bu konularda. İşte geleceğe hazır mıyız seminerini sevgili Yiğit Kulabaş'ta düzenledik. Çalışanlarımız bu konuda çok ilgi gösteriyor. Yani geleceğin yetkinlikleri ne?
Hı hı.
Şimdiden konuşmak bile zihinleri hazırlıyoruz aslında böyle yavaş yavaş. Şimdi işte Profesör Doktor Boğaziçi Üniversitesi'nden Ayşecan Buduroğlu'yla işte öğrenme çevikliği konusunda bir seminer düzenleyeceğiz. Bu gibi noktalarla da sürekli bir taraftan eğitim setleri geliştirirken bir taraftan da şey yapıyoruz. Şimdi ilk çıktığı olarak biraz önce Neslihan da söyledi. Ürün bizim için önemli, increment önemli. Teknik gruplar fonksiyonumuzda bu setler tamamlandı, kullanıma açıldı. Ve çalışanlarımız da aslında bu yolculuğu görebildiği için aslında bundan şu anda memnunlar. Tabii bu bir yolculuk. Yaşadıkça da o eğitim setleri gelişecek, evrilecek ve farklı yerlere de gidecek. Üçüncü boyut kariyer advancement dediğimiz kariyer gelişimi boyutu. Şimdi kariyerin iki bacağı var biliyorsunuz. Bir tanesi uzmanlık alanında bir kariyer. Yani belli bir işte şirkete giriyorsunuz. Önce belli bir aşamaya kadar geliyorsunuz. Sonra bir uzmanlık tarafında bir kariyerinizi yapabilirsiniz. Ya da yönetsel tarafa doğru kariyeriniz evrilebilir.
Hı hı.
Bu konuda da aslında ekibimizin yaptığı çok güzel bir çalışma oldu. Bu işe başlamadan önce çok ciddi anlamda Brisa'da çalışan birçok kişiyle oturup kariyer gelişimi konusunda sohbetler ettik. Beklentiler ne? Biz ne yapabiliriz? Biraz önce Neslihan'ın da söylediği girisalılaştırma tarafı aslında bu biraz. Biz daha iyi neyi yapabiliriz? Buradaki eksiğimiz ne gibi noktaları çok ciddi yerleştirdik. Gördük ki insanlar aslında şunu istiyor. Kariyer yolculuğunda kendilerinden her kademede beklenilenleri somut bir şekilde görmek istiyor. Ve kendilerinin mevcuttaki durumunu da öğrenmek istiyorlar. Ve bu konuda feedback alarak ilerlemek istiyorlar. Ama çok somut ve şeffaf bir şekilde. Şimdi bu aslında çok uzun bir çalışma sonrasında Ar-Ge tarafında ilk burada ürünümüzü gerçekleştirdik. Bu kariyer geliştirme matrisi dediğimiz bir matris. Aslında şu, Mühendis olarak Brisa'ya girmiş bir kişinin uzmanlık yolculuğunda, şu anda uzmanlık tarafında ilerliyoruz. Yönetsel tarafı da tabii bunu her fonksiyon ve her rol için yapma gibi bir hedefimiz var. Uzmanlık mühendis olarak giren kişinin her bir kademede kendinden somut beklenilen şeyler neler ve bunların kriterleri neler? Bunları ortaya çıkardık ve bunları şu anda devreye alma aşamasındayız. Haziran'da da bunun lansmanını yapıp devreye alıyor olacağız. Şimdi bunun normal bir kariyer planlamasından farkı ne? Bir, çok somut kriterler var.
Çok şeffaf olması bir de herhalde.
Çok şeffaf. Yani bunu tablolarla asıyoruz. İşte bu kademede beklenen budur. Bu kademeye geçmek için ekstra beklenen, konulması gereken üstüne budur diye çok şeffaf bir şekilde gösteriyoruz. Ve bir süre sonra beklentimiz ve hissiyatımız da o. Artık feedback mekanizması da böyle daha doğru, daha somut işlerden yürüyecek. Dolayısıyla bu mesela heyecanla bekleniyor. Bu çalışanlardan da gelen öneriydi. Ve bunu kademeyle evlendiriyoruz. Yani bu insan kaynakları kademe modelindeki süreçler ve kademe seviyeleriyle evlenmiş şekilde sunuyoruz. Dolayısıyla kariyer tarafında da bu tarz çalışmalarımız devam ediyor. Bunu dediğim gibi her fonksiyona yaygınlaştırma derdimiz var. Tabii takdir edersiniz şey zor. Yani somutlaştırmak çok zor kriterleri. Orada çok ciddi efor sarf ediyoruz ve ciddi de aslında Ar-Ge tarafında çok güzel yol aldığımızı düşünüyoruz. Son boyutta talent acquisition dediğimiz yeteneği çekme, yeteneği kazandırma grubu. Bu grubun aslında iki tane şeyi var, iki tane ana yolu var. Bir tanesi yetenek kazanma kanallarını çeşitlendirmek, geliştirmek, aranılan yeteneklere göre. Tabii bu da şeyden çıkıyor. Dediğim gibi stratejik workforce planning'de ihtiyaç olan şey çıkıyor. Ona göre çünkü programları tasarlıyorsunuz. Bir taraftan da onboarding dediğimiz yeni bir işe girmişin, o iş bir kişinin deneyimini iyileştirmek, oraları şey yapmak. Bu konuda onboarding tarafında ilk başta biz yol aldık. Burada özellikle yeni işe girmiş Brisalılara sorduk. Ne yaşadınız? Ne gördünüz? Neyi görmeyi bekliyordunuz? Neyi beklemiyordunuz ama siz bunu yaşayınca daha mutlu oldunuz? Bunlarla beraber aslında burada çok hızlı ve basit ama çok etkili iyileştirme alanları bulduk. Mesela Brisa geniş bir organizasyon. Yeni katılan biri çok büyük organizasyonlarda bir fonksiyon tabii bilmeyebiliyor. Aramızda yeni bir konseptiyle sadece iş ve ünvanla ilgili değil, o çalışanın kişilik özelliğiyle ilgili renkli bir formatta bir bilgi paylaşımıyla mesela tüm iç iletişim platformlarında bunu bu arkadaşımız tanıtıyoruz. Mesela bu çok ciddi geri dönüşler aldık bundan.
Diğer taraftan özellikle işe alım konusunda şu anda yeni bir ürün ortaya çıkaracağımız birini önersen sistemi. Açık pozisyonların açıkça bizim ana sayfamızda, platformlarımızda görünebiliyor. Oraya siz yeni bir kişiyi CV olarak referans olabiliyorsunuz, önerebiliyorsunuz. Sabancı kariyere linklenebiliyor bu. Oraya kendiniz de başvurabiliyorsunuz bu arada. Dolayısıyla işe alım tarafında da bu organizasyonları yapıyoruz. Tabii ideatonlar organizasyonları, üniversite işbirlikleri bu grubumuzun ana çalışma konularından bir tanesi. Sene başında bir ideaton yapmıştık. Onunla beraber burada bir girdi teşkil ediyor. Bir de gene onboarding tarafında şu anda gönüllü olarak başlamış teknik gruplarda bir kısmı biraz daha böyle yapısal olarak yaygınlaştırmaya çalışıyoruz. Buddy sistemiyle, çapraz buddy sistemiyle beraber buralarda o deneyimi daha da derinleştirmeye çalışıyoruz.
Süper gerçekten. Şimdi şey düşündüm, işin geleceği senin için diyoruz. Gerçekten o söylem çok oturuyor anlattıklarınızla. Hem senin hem Neslihan'ın. Hakikaten ne yapılıyorsa çalışan için ve çalışanın fikirleri alınarak yapılıyor. Güncel takip ediliyor. Tüm şirket bununla ilgili bir dönüşüme uğruyor. Sürekli yaşayan bir kültür dönüşümü var. Çok güzel görünüyor. Başarılar diliyorum projenizin devamında.
Çok teşekkürler. Yani biz de başarılı olacağımıza inanıyoruz, eminiz. İnançlıyız, enerjimiz tam.
<laughs>
Şey çok güzel. Yani çalışanlarla beraber yapmak, onların fikirleri hayata geçince onlardan aldığınız geri bildirim ve memnuniyet kadar tatmin edici bir şey olamaz.
Aynen öyle. İşte o zaman da böyle yaşayan bir sürece dönüşüyor zaten.
Yani Future of Work tarafında, bu işin geleceği tarafında bunu biraz önce Neslihan da çok güzel bahsetti. Bunu böyle somut yaşamaya başladık. Yani bu hakikaten çok keyifli. Umarım da böyle devam eder ama dediği gibi Neslihan da bir yolculuk. Öğrenerek de gidiyoruz. Öğrendikçe de bir şey katıyoruz üstümüze. İşte her zamanki bir insanın aslında iş yapış şeklinin özeti de bu diyebiliriz.
Aynen öyle. Anketimizi açmıştık. Bir onu tekrar alabilir miyiz sohbetimizin sonuna gelmişken? Doğru cevap verilmiş mi? Aşağıdaki projelerden hangisi yetenek ve beceri yönetimi takımının konularından biri değildir demiştik. 30'un üzerinde bir çalışma takımları mı? Yeni biri dijital oryantasyon programı, benden bize yetenek gelişim programı. Doğru cevap hangisi Cenk?
Yani şöyle, benden bize yetenek gelişim programı değil, yeni birimiz var.
Hı.
30'un üstü bu şöyle olabilir. Çevik takımlarımız çok. Neslihan 12 rakamını kullandığı için belki <laughs> burada bir şey olmuş olabilir. Ama benden bize yetenek gelişim programımız yok. Senin için diyoruz biz.
Ha, evet. <laughs> Doğru.
Geleceği senin için.
Çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ ol Merve.
Teşekkür ederim. Çok güzel bir oturum oldu. Çalışmalarınızda başarılar diliyoruz.
Çok sağ ol. Çok teşekkür ederiz.
Çok kolay gelsin.
Kolaylıklar diliyorum.
Hoşça kalın.